Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Sen Çal Kapımı dizisinin 36. bölüm fragman fotolarını sizler için bir araya getirdim. 36. bölümde gördüğünüz gibi Eda ve Serkan artık yan yana ve nihayet Serkan'ın hafızası yerine geldi ve bundan sonra da tabii ki bu ikiliyi ayıracak bir konular olmalı dizide ve Selin'in hamile olması olayı ortaya çıktı. Bakalım gerçekten de doğru mu? Böyle bir şey olduğunu düşünmüyorum ama yine de bu konu geldi çıktı. Bakalım nasıl olacak yeni bölümde, neler olacak, Selin'in cevabı ne olacak Eda'ya? Şimdilik benden bu kadar. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açık tutmayı unutmayın. Hoşça kalın.